Merhaba sevgili yaylar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Eylül ayının açılımını yapacağız efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Daha sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Umarım keyfiniz yerindedir, sağlıklısınızdır, afiyettesinizdir ve bu açılım sizin için bir anlam ifade eder. Yükselen ay, Venüs ve Güneş burcunuz yaysa bu video umarım sizin için bir anlam ifade edecektir. O değilse de üzülmeyin. Başka sefere ya da başka bir burcu dinleyebilirsiniz. Atladı iki kart. Güzel kartlar ama geri koyacağım. Geleceği varsa onlar gelir. Hangi kartlar? <laughs> Yaylar ateş ateş yanıyor. Risk, yeni başlangıç, gideceğim, yapacağım. Çok güzel. Göreceğiz. Daha da güzel bir kart aldınız. Wow. Oo. <laughs> Geldi. Düşenlerden biri geldi. <laughs> Aman Allah'ım. Düşmüştü geldi. Bakalım büyücüyü de ben bekliyorum öbür destede. Wow. Çok güzel yaylar. Yayların zaten bir şekilde hep sürprizli bir şeyi vardır. Bir şaşırtırlar. Enerjim düşükse bir yay burcuyla oturayım konuşayım anında değiştir. Böyle bir şey tarafları var. Deli dolu, güzel, ne bileyim değişik bir tarafları var. Tılsım dörtlüsü kartı, kapı kartınız, bir şeyler kendinizde tamam saklayın, söylemeyin zamanı gelince. Yakın geçmiş kupa şövalyesi, değnek onlusu, kupa ası. Şu anki durum kupa kraliçesi, kılıç şövalyesi, değnek kralı. Sizin kendi enerjiniz, tılsım yedilisi, aşıklar ve budala kartı. Şimdi ortaya karışık. Nereden başlayayım, nasıl söyleyeyim? Kendi enerjiniz bir kere fevkalade. Tarotta son zamanlarda en sevdiğim kartlardan biri geldi. Tılsım yedilisi kartı. Canlılık, hayat, aşk. Bir kere aşk var. Aşk gündeminizde. Peki yakın geçmişte başlayalım. Şimdi kupa şövalyesi, kupası ama ortada değnek onlusu. Enerjiyi biraz düşürüyor. Bozuyor, bozuyor demeyeceğim, düşürüyor. Neyin ağırlığı var bilmiyorum. Belki de beklemediğiniz bir aşk kapınızı çaldı ve şeysiniz yani aşırı düşünmek, geleceği düşünmek, romantize etmekten yorulmuş olabilirsiniz. Ek deste biraz daha faydalı olacak bu açıdan. Şu anki durumunuz, şimdi kupasının kupa kraliçesine gittiği aşikar, üzerinde kupa şövalyesi var. Güçlü bir feminen enerji, meskülen ona doğru çekiliyor, başlatmak istiyor ve <laughs> yanıyor. Bu sizin enerjinizse eğer ki galiba sizin enerjiniz. Nefis yani gidiyorsunuz, çekiliyorsunuz. Müthiş bir şey var, coşku var, fiziksel çekim var, onu söyleyeyim. Kendi enerjiniz, ben aşığım arkadaş, riski de alacağım. Elimden geleni yapacağım ve sonuna kadar götüreceğim, emek vereceğim diyorsunuz. Hadi bakalım yolunuz açık olsun. Ek desteğiyle şimdi bakalım ayrıntısına ne diyecek. Kupa şövalyesi neden orada sevgili yaylar? Kim o? Biraz daha ayrıntı.
Aziz kartı, kılıç yedilisi ve kupa onlusu. Wow. Şimdi işin rengi değişecek. Neden? Şimdi yakın geçmiş dediğim dün, bir hafta öncesi, 5 yıl öncesi, 10 yıl öncesi, kendinize göre yorumlayın. Karşı tarafın enerjisi de olabilir. İki kuvvetle muhtemel evlilik kartı. Yani bu bir evlilikten ya da uzun süreli bir ilişkiden bahsediyoruz. Aziz ve kupa onlusu. Ortada kılıç yedilisi var. Kendini kandırma, birilerini kandırma, teknik taktik savaşları. Bir aldatma vesaire olabilir. Dilimi ısırıyorum çünkü orada hani bir drama çevrilen bir şey yok. Birileri belki de bu işin evliliğe gideceğini fark ettiği için biraz kaytarıyor olabilir. Ya biraz hazır değil vesaire. Ne bileyim, bilemiyorum. Yani aşkı biraz daha spontane yaşamak isteyen bir tarafı olup da o sözleşme, evlilik maddeleri, madde demeyeyim de evlilik kontratını imzalama konusunda biraz güdük kalmış olabilir. Değnek onlusu. Münzevi dünya ve aşıklar. Wow. Şimdi bu kimin enerjisi bilmiyorum. Burasıyla pek alakası yok. Bu değnek onlusunu kim taşıyorsa o değnekleri kaldırmanın, taşımanın sonuna gelmiş bulunuyor. Sizin kartınız bu yani aşıklar kartı burada size çıktığına göre sizsiniz büyük ihtimalle. Neyse sırtınızda ağırlığını taşıdığınız şey, o döngüyü kapatıyorsunuz ve aşka doğru gidiyorsunuz. İki farklı kişi olabilir. Şuradaki ilişkiniz bir şekilde yolunda gitmediyse başka bir orayı kapatıp başka bir aşka doğru çekilmiş olabilirsiniz sevgili yaylar. Yorum bırakın. Şimdi kupası, çünkü yeni başlangıçlar da var. Bitişler ve başlangıçlar var. Bakalım ayırt etmeye çalışacağız. Yayların hayatı her zaman böyle egzantriktir zaten. <laughs> Adalet kartı tamam. Değnek beşlisi ve tılsım sekizlisi kartı. Belli ki siz hayatınızda bir ilişkiyi bitiriyorsunuz. Yaralandınız ya da bir şeyleri yakaladınız vesaire vesaire. Yorum bırakırsanız anlayacağız. Başka bir şeye doğru çekiliyorsunuz. Ha, bu hayatınızdaki kişi yeni bir aşk bulup sizden de kopuyor olabilir ama aşıklar size geldiği için orada ısrar edeceğim. Siz belli ki bir ilişkiden çıkıp başka bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz ama sizi tereddüte bırakan kısım, ben emek verdim bu ilişkiye, bir evlilikse eğer, bunu bitirmeli miyim, bitirebilecek miyim? Peki. Ama gelin görün ki kupa kraliçesi çekiyor sizi. Bakalım kupa kraliçesine. Tılsım beşlisi, kılıç şövalyesi, büyücü kartı. Valla dramayı hiç sevmem. Üçüncü kişiler şudur budur vesaire ama bir yokluktan korkuyorsunuz. Kılıç şövalyesi, şuradaki kart tekrar geldi. İşleri hıza getirip de eldeki bulgurdan olmak var diyorsunuz. Büyücü kartı düşmüştü dedim ya, ben bekliyorum gelecek diye. Evet geldi. Midyata pirince giderken eldeki bulgurdan olmak istemiyorsunuz. Çok açık ve net söyleyeyim. Bir taraf Midyat'taki pirinç, Evde de bir bulgur var. İyi kötü senelerdir birlikte bulgur pilavı yediğiniz biri var. <laughs> Benzetmeye bak. Bu kadar da kolay değil, değil mi bir şeylere sırtınızı dönmek? Peki sizin hayatınız elbette ki. Kılıç Şövalyesi, bakalım orada verilecek karar konusunda. Kılıç Dörtlüsü, Kupa Prensi, Değnek Altılısı. Valla çömez bir aşk aklınızı alıyor. Bir ego booster yaşıyor olabilirsiniz. Yani takviye aşı <laughs> booster. Takviye ve sizden küçük olan birine çekilmiş olabilirsiniz. Onun enerjisi, onun dinamizmi sizi çekiyor olabilir. Bu kadar. Sizi dinlendiren bir tarafı da var. Değnek Kralı'nı merak ediyorum. Belki biraz daha ipucu alacağız. Kupa üçlüsü, özür dilerim. Kılıç Prensi ve Kılıç Sekizlisi. Şimdi Kupa Prensi, Kılıç Prensi. Kupa üçlüsü. Flörtleşme, bakalım edelim. Değnek kralı sizseniz ilginizi çeken bir prens enerjisi var. Çok dinamik, çok romantik, çok çömez. Her şeyiyle flörtöz haliyle aklınızı başından alan biri var ama dikkat, kılıç sekizlisi biraz uyarıcı. Bilemiyorum, o bir şeyleri bloke ediyor olabilir. Bu enerjide bozan bir taraf var. İçime sinmiyor arkadaşlar. Yorum bırakın. Bazen böyle olabiliyor. Dediğim gibi çok dramayı üçüncü kişiler işte şu şunu aldattı böyle ama insanların hayatı her şey insan için. Elbette ki eleştirmiyoruz. Elbette ki kimseyi yargılamak hakkımız değil. Ama bu açılım oraya doğru gitti. Şimdi Tılsım Yedilisine gelelim. Bakalım evlilik kartı bekliyorum ben başka. Tekrar Tılsım Yedilisi. Değnek üçlüsü ve Kılıç Kralı kartı geldi. Evet, emek, emek, emek. Aşk neydi? Emekti. İşte o emekler düşünüldüğünde de ilişkiler çok kolay bitmiyor. Mantık devreye giriyor ve işleri ağırdan alalım diyor. Planlıyorsunuz, programlıyorsunuz, geleceğe dair yatırım yapmadan önce düşünüyorsunuz. Aşıklara gelelim, biraz daha fikir sahibi olalım. Azize Kupa Altılısı ve Kupa Sekizlisi. Wow. Tahminimden daha da karışık çünkü aşıklar enerjisi evet fikrinizi aklınızı çelen bir aşkı anlattığı gibi aslında geçmişten getirdiğiniz ilişkiniz olan kişiyi de anlatıyor. Bir dönüm noktasındasınız. Çok belli ki geriye dönüş, ilişki neyse, şurada kılıç yedilisi enerjisi neyse tekrar bir şans verip yeniden başlamak mı yoksa tamamen bırakıp arkada çekilmek mi? Orada belli ki bir şeyler olmuş bitmiş ama daha fazla bilgi sahibi olamıyoruz çünkü kartlar ancak o kadar söylüyor. Peki budalayla ne yapacaksınız? Risk dedik. Tılsım dokuzlusu, kupa dörtlüsü, değnek ası. Risk ama o kadar kolay değil. Belki bir ilişkiyi bitireceksiniz ama yeni bir ilişkiye en azından şurada prenslerle sizin aklınızı çelen bir genç enerji vardı ya, flört vesaire. Çok da kendinizi hemen açmayacaksınız. En azından duygusal anlamda biraz kapalı kalıp kendinizi dinleyeceksiniz. Biraz bekarlıksa eğer gittiğiniz yol, Onun tadını çıkaracaksınız. Biraz açıkçası işleri fiziksel düzeyde ya da enerji düzeyinde, çekim düzeyinde bırakacağınızı ben düşünüyorum. Tılsım dörtlüsü kartı temel kartımızda unutmayın. Kendinizi koruyun diye açmıştık. Onun üzerine şimdi kart seçelim. Güneş kartı, değnek kralı kartı, değnek yedilisi kartı. Tam yay enerjisi, bir kere ışıldıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz. Onu söyleyeyim ortamlarda. Ama dikkat çektiğiniz kadar da aslında gardınızda bırakmıyorsunuz. Tabii ki en güzelini siz bilirsiniz. Zamanı gelince her şey zaten olacaktır. Benden bu kadar sevgili yaylar. Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın sevgiler. Bay bay.